Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geçtiğimiz günlerde tanıtım gerçekleşen Redmi Note 11 S'i yakından inceleyeceğiz. Bakalım bu telefon bizlere neler sunuyor. Windows Server Redmi Note serisi ülkemize hali popüler arkadaşlar. Yani sadece bu cihazlar üzerinde söylemiyorum. Redmi Note 10, Redmi Note 9, Note 8 yani hepsi çıktığı zamanlarda popülerdi ki önümüzdeki süreçte Redmi Note 11 cihazlarında ben popüler olacağını öngörebiliyorum. Neden? Çünkü bunlar fiyat performans modelleri arkadaşlar ve Xiaomi gerçekten bu telefonların fiyatlarında bizim beklentimizin altında tuttu. Bunu baştan size söyleyebilirim. Dilerseniz telefonumuzun incelemesine geçelim. Daha sonrasında telefon hakkında düşüncelerimizi sizlere aktarız. Evet arkadaşlar bugünkü inceleme konumuz Redmi Note 11 ailesinden Redmi Note 11S. Bu cihazda 5G yok arkadaşlar. İnternette 5G'li versiyonları da var. Onlarla karıştırmamanız için baştan söylüyorum. Cihazların dış tasarımı birbirine çok benzer. Dolayısıyla aralarında ufak farklılıklar var. Satın alırken vesaire de karıştırmayın. Bunu size baştan belirtelim. Telefonumuz gayet sade, güzel, hoş bir tasarıma sahip. Dilerseniz ilk olarak arka taraftan başlayalım. Arka tarafta bir dikdörtgen şeklinde konumlandırılmış kamera modülümüz bulunuyor. Bu kamera modülünün içerisinde arkadaşlar ilk bakışta sanki 5 tane kamera varmış gibi gözüküyor ama bunların bir tanesi flaşı. Dolayısıyla burada 4 tane kameramız var. Bu kameralara 108 megapiksellik, yapay zeka destekli ana kamera eşlik ediyor. Biliyorsunuz Xiaomi bu sene orta segment cihazlarının birçoğunda 108 megapiksel kullanacağını zaten açıklamıştı. Dolayısıyla burada Redmi'nin de 108 megapiksellik daha doğrusu Redmi Note 11S'in de 108 megapiksellik kamerayla geldiğini görüyoruz. Tabi söz konusu kamera olduğunda böyle megapiksellerin vesaire çok fazla bir şey ifade etmediği de malum. Dolayısıyla bu noktada biz size telefonun kamerasıyla çektiğimiz fotoğrafları, videoları vesaire göstereceğiz. Burada yorum size kalmış olacak arkadaşlar. Yani evet güzel çekiyor ya da ya bunun kamerası 108 megapiksel ama buna rağmen çok da iyi bir fotoğraf performansı ya da video performansı yokmuş diyebilirsiniz. Bu noktada karar tamamen size kalmış diyebiliriz. Şimdi gelelim telefonumuzun ön kısmına. Ön kısma geçtiğimizde delikli bir ekran tasarım karşılıyor bizlere. Zaten geçen nesille de aynı tasarım çizgisi vardı. Bu noktada arkadaşlar yan ve üst çerçeve gayet ince bu güzel hoşuma gitti. Ama alt çerçeve bir tık kalın olmuş. Mesela diğer Redmi modellerinde alt çerçevenin biraz daha ince olduğunu fark edebiliyorsunuz. Atıyorum bir Redmi Note 11 Pro elinize aldığınızda alt çerçevenin direkt ne kadar ince olduğunu görebiliyorsunuz. Arka tarafına baktığınızda telefonların belki hepsi aynı ama ön yüzü çevirdiğinizde arkadaşlar bu cihazın alt çerçevesinin biraz daha kalın olduğunu rahat bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz. Telefonu kendinize doğru tuttuğunuzda sağ tarafta ses açıp kapama tuşu var ve onun hemen alt kısmında da bir power butonumuz yer alıyor arkadaşlar. Burada kafanıza şu soru gelebilir. Acaba bu ekran AMOLED ekran mı? Yoksa bir IPS LCD panel mi diye düşünebilirsiniz. Hemen size belirtelim. Biliyorsunuz Xiaomi geçtiğimiz yılda zaten IPS LCD yerine OLED ekran kullanacağını açıklamıştı. Ki orta segmentte de OLED ekranlar kullandı. Burada da yine 90 Hz'lik bir AMOLED ekranımız var arkadaşlar. Bu AMOLED ekranın maksimum parlaklığı 1000 nits, ortalama parlaklığı ise 700 nits. 6.43 inçlik bir ekrandan bahsediyoruz burada. 84.5'lik ekran gövde oranına sahip ve 409 ppi piksel derinliği bulunuyor. 1080x2400 piksel çözünürlüğündeki bu ekran arkadaşlar Corning Gorilla Glass 3 teknolojisiyle korunuyor. Burada Corning Gorilla Glass 3 yerine biraz daha yeni bir teknoloji kullanılabilir miydi? Evet kullanılabilirdi fakat bu seferde muhtemelen fiyat artacaktı. Dolayısıyla hiç kullanmamak yerine Corning Gorilla Glass 3'ün kullanılmasında olumlu bir şekilde karşılayabiliriz. Tasarımdan devam edelim. Arka taraf arkadaşlar e, plastiğimsi bir yapı. Yani e, metal ya da alüminyum ya da cam değil. Bunu size baştan belirtelim. Cam olmaması zaten iyi. Neden? Çünkü camlar çok fazla parmak izi bırakabiliyor. İkinci bir durumda kırılabiliyor arkadaşlar. Kırıldığı zaman o kısmı değiştirmek bile, yani şu arka cam paneli değiştirmek bile günümüze 700-800 lira gibi bir meblaya patlıyor bizlere. O yüzden hani cam olmaması beni çok da böyle üzmedi. Ee, burada şunu söyleyebilirim. Parmak izi çok fazla bırakmıyor. En azından bize gelen renk siyah çalan bir renk. Bu renkte arkadaşlar parmak izi vesaire çok fazla kalmıyor. Tabi içerisinden kılıf çıktığı için silikon kılıfla kullandığınızda zaten parmak izi vesaire gibi bir sorunuz olmayacaktır. Telefonun tutuşu güzel, hissiyatı güzel. Hafif arkadaşlar. Mesela bize Redmi Note 11 Pro vesaire hepsi aynı anda geldi 3 cihazda. Böyle ağırlık karşılaştırması yaptığımızda Redmi Note 11s'i elimize aldığımızı direkt olarak ne kadar hafif olduğunu hissedebiliyoruz. Bu açıdan gayet güzel kullanımı rahat, tutuş hissiyatı iyi, konuşurken vesaire herhangi bir kesilme, donma vesaire olmadı bizde. Tabii bu biraz şebekenizle de alakalı bir durum ama en azından telefondan kaynaklı böyle bir sorunla karşılaşmadığımızı sizlere söyleyebiliriz. Evet tasarımdan bahsettiğimize göre sıra şimdi geldi telefonumuzun teknik detaylarına. Bu cihazda arkadaşlar MediaTek tarafından geliştirilen Helio G96 yonga seti kullanıldı bu yonga seti 12 nanometrelik bir yonga seti. Belki nanometre tarafında biraz daha düşük bir yonga seti tercih edilebilirdi. Fakat malum çip krizi var. Dolayısıyla çip krizinden ötürü böyle nanometresi düşük. Atıyorum 4 nanometre, 5 nanometre, 6 nanometre orta segmentte 7, 9 nanometre gibi Yonga setlerini üretmek ve bu yonga setlerine ulaşmak artık eskisi kadar kolay değil. O yüzden muhtemelen Xiaomi bu noktada böyle bir tercih yapmış olabilir. Telefonun performansına, oyun performansına zaten birazdan değineceğiz. Dolayısıyla orada bu yonga setinin bize neler sunduğunu ya da ısınma tarafında bizleri memnun edip etmediğini sizlere aktarmış olacağız. Telefonun iki farklı RAM seçeneği var. 6 ve 8 GB olmak üzere. Burada derseniz 6 GB RAM'e sahip versiyonu tercih edebilirsiniz. Dilerseniz 8 GB RAM'e sahip versiyonu satın alabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim. 6 GB RAM'lik versiyon ki bizim elimizde bizim test ettiğimiz cihaz 6 GB RAM'e sahip olan cihazı gayet memnun kaldık. Yani herhangi böyle bir RAM açısından RAM'den kaynaklı bir sorunla karşılaşmadığımızı size belirtmemiz gerekiyor. Yani 6 GB RAM'in de gayet yeterli olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Dahili depolama tarafına baktığımızda 64 GB'lik bir alan var arkadaşlar. Açıkçası artık 64 GB'lik telefonlar günümüzde bizler için kullanıcılar için çok fazla yeterli değil. Bu noktada 128 GB olan versiyon seçmeniz sizin açınızdan daha doğru olabilir. E tabii mikro SD kart desteği de var. Dilerseniz 64 GB'lık versiyon satın alıp mikro SD kart desteğiyle biraz daha hafıza alanını genişletebilirsiniz. Teknik özellikler demişken arkadaşlar bataryaya da değinelim. Bu cihazda ortalamanın üzerinde bir batarya değeri bulunuyor. Xiaomi bu cihazda tam 5000 mAh'lik bir bataryaya yer vermiş ki günümüzde artık orta segmentlerden biliyorsunuz. 3500-4000 mAh arası bataryalar bulunuyor. Dolayısıyla burada 5000 mAh'lik bir batarya yer vermesi biz açısından önemli bir faktör, önemli bir artı diyebiliriz. Bu 5000 mAh'lik batarya 33 wattlık hızlı şarj desteğiyle geliyor ki kutunun içerisinden adaptör de çıkıyor. Bunu hemen baştan size belirtelim. Bu sayede arkadaşlar telefonu 58 dakika içerisinde %100 şarja ulaştırabiliyorsunuz. Yani 5000 mAh'lik bataryayı 58 dakika içerisinde ne yapabiliyorsunuz? Şarj edebiliyorsunuz. Bu önemli. Neden? Çünkü atıyorum evden çıkmak üzeresinizdir. Bakıyorsunuz telefonunuzun şarjı %5, %10'larda kalmış. Hemen telefonu şarja taktığınız zaman 5-10 dakikalık bir süre içerisinde telefonun şarjı 30-40'lara vuruyor ki bu da size bir gün boyunca telefonunuzu kullanma imkanı sunuyor. Evet, teknik özelliklerde değineceğim son nokta ise telefonun kamerası arkadaşlar. Az önce de belirttiğim üzere 108 megapiksel'lik bir kamera var. Bu geniş açılı bir kamera ve buna 8 megapiksel'lik ultra geniş açı kamerası eşlik ediyor. 2 megapiksel'lik makro ve 2 megapiksel'lik de derinlik kameramız bulunuyor. Burada Geniş açı kamerasına yer verilmesi önemli bir artı. Çünkü biliyorsunuz orta segment cihazların çoğunda artık biz geniş açılı kamera göremiyoruz. Neden? Biraz maliyetleri düşürmek için vesaire geniş açılı kamerayı çıkartıyorlar. Bunun yerine siyah beyaz kamera ya da makro kamera koyuyorlar. Baktığınız zaman 3 tane kamera var ama bu 3 kameranın içerisinde geniş açılı bir kamera olmuyor. Dolayısıyla burada Redmi Note 11S'te geniş açılı kameranın bulunduğunu da altını çizerek söylemiş olalım sizlere. Bu arada ön tarafta da 16 megapiksellik bir kameranın ana kameraya eşlik ettiğini sizlerle paylaşmış olalım. Peki bu kameranın performansı nasıl? Dilerseniz şimdi Redmi Note 11S ile çektiğimiz fotoğraflarla sizleri baş başa bırakalım. Selamlar herkese yeni bir görüntü kalitesiyle beraberiz. Şu an ön kamerayla video çekiyorum. Umarım sesim size iyi ulaşıyordur, iyi geliyordur. Kamerada biraz ön tarafında böyle çok yakın gösteriyor. Ama fotoğraf çekerken böyle değil. Biraz da arka kamerası. Ofisimizin şahane manzarasıyla sizlerleyiz. Bakalım burada sesim sizlere nasıl ulaşıyor. Umarım iyi geliyordur. Bu şekilde de arka kamerası mevcut. Evet gördüğünüz gibi cihazın fotoğraf kalitesi gayet memnun edici seviyede. Tabi şunu belirtmem gerekiyor. Düşük ışıkta bu kadar başarılı değil kamerası. Ne de olsa burada bir fiyat performans modeli alıyoruz. Dolayısıyla kameranın düşük ışıkta böyle atıyorum bir 25 bin liraya satılan Samsung cihazları gibi performans vermesini beklemek zaten çok doğru olmayacaktır. Bunu da sizlere belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi yeterli ışık olduğu ortamlarda gün ışığında vesaire gayet başarılı fotoğraflar, videolar çekebiliyorsunuz. O yüzden hani bu kamera beni gün ışığında ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. idare eder mi diye soracak olursanız evet idare eder. Bunu da parantez içinde sizlere söylemiş olalım. Evet şimdi gelelim telefonumuzun oyun performansına. Dediğimiz gibi bu cihazda 12 nanometrelik bir yonga seti bulunuyor. Bu yonga seti arkadaşlar oyunlarda gayet başarılı bir performans sergiliyor diyebiliriz. Yani öyle donma takılma kasma vesaire yapmıyor çok fazla. Biz bununla bir saat falan bir oyun deneyimi yaşadık. Call of Duty Mobile'dir, PUBG'dir bu tarz oyunları deneyimledik. Bunlarda donma, kasma, takılma vesaire olmadı ama cihaz biraz ısınıyor. Bunu size baştan belirtelim. Yani hiç ısınmıyor desek yalan söylemiş oluruz. Burada önemli derecede bir ısı geliyor elinize. Yani şöyle tuttuğunuz zaman oyun oynarken kılıf falan da kullanmayacaksanız özellikle ısınma elinizi rahatsız edecek seviyelere geliyor bir saat içerisinde. Ha, belki bir saatten sonra donma, kasma da yapıyordur ama biz oynadığımız süre içerisinde herhangi bir donmayla ile kasma ile vesaire karşılaşmadık. O yüzden bunu size bu şekilde söyleyebiliriz. Evet incelememizi sonlandırmadan önce kutudan hızlı şarj adaptörünün çıktığını bir kere daha belirtelim. Şurada gördüğünüz gibi 33 wattlık hızlı şarj adaptörümüz bulunuyor. Neden? Çünkü artık son dönemde bazı üreticiler hızlı şarj desteği sunsalar da adaptör kutu içerisinde vermiyorlar. O yüzden bunu da sizlere söylemiş olalım arkadaşlar. Merak edenler için şunu da söyleyelim. Cihazda IP53 sertifikası mevcut. Dolayısıyla su sıçramalarına karşı, toza vesaire karşı dayanıklı arkadaşlar. Ama su geçirmiyor demiyoruz. Bakın bu önemli. Yani telefonu tutup da suyun içerisine sokmayın. Fakat sıçramalara karşı vesaire dayanıklı olduğunu söyleyebiliriz sizlere. Evet arkadaşlar toparlamak gerekirse sonuç olarak baktığımızda 6500 liraya satılan bir telefondan bahsediyoruz. Daha doğrusu Xiaomi lansmanda bu cihazın Redmi Note 11S'in ülkemizde 6500 TL'den başlayan fiyatlarla satılacağını söylemişti. Dolayısıyla fiyatı nazarında değerlendirdiğimizde bence bu fiyatı hak eden bir telefon diyebiliriz. Tabi şu aralar telefon fiyatlarının vesaire her şeyin yüksek olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Normal şartlarda bu telefonu 6500 lira vermek evet çok fazla gelebilir. Ama bir de Türkiye gerçekleri var. Türkiye gerçeklerini göz önünde bulundurarak fiyata baktığımızda artık bu fiyata da uygun demek zorunda kalıyoruz. Eğer bu telefonun ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa videonun altında yorum olarak bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Biz de elimizden geldiğince sizlere yanıt vermeye çalışacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere hoşçakalın. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi de unutmayın.